Herkese merhaba arkadaşlar. Felsefe Uzaktan Eğitim beşinci dersimize hoş geldiniz. Bu bölümde estetik, sanat felsefesini ele alacağız. Estetik ve sanat felsefesinin bir farkına bakalım öncelikle. Estetik, güzelin ne olduğunu sorgulayan ve bunun bilgisine ulaşmaya çalışan felsefe dalıdır. Sanat felsefesi ise insanın meydana getirdiği eserleri ele alan, sanatın ne olduğunu sorgulayıp sanatçının etkinliğini inceleyen felsefe dalıdır. Yani estetik hem doğadaki güzelliği hem de sanat eserindeki güzelliği kendisine konu alırken sanat felsefesi sadece sanattaki güzelliği kendisine konu alır. Bu bakımdan da estetik sanat felsefesine göre daha geneldir arkadaşlar. Sanat ve felsefe ilişkisine bakacak olursak, sanat en genel anlamıyla sanatçının anlatmak istediği şeyi biçim verme yöntemiyle gerçekleştirme çabası. İşte sanatı felsefe açısından da incelemek bize sanat felsefesini ortaya çıkarmış olacak. Sanat ile felsefe arasındaki ortak özellikler peki ne? Felsefe gibi sanatta insana özgü bir etkinliktir. Felsefede ve sanatta doğayı ve insan varlığı konu edinir. Her ikisinin de zorunlu olarak uymaları gereken belli bir yöntem yoktur. Her ikisinden doğan ürünler insanda bir haz uyandırır. En önemli fark ise arkadaşlar, felsefenin düşünceye dayalı evrensel bir bilgi olma iddiasına karşılık sanatın duygulara dayanan bir faaliyet olmasıdır. Tabi sanat ile zanaatı de birbirinden ayırmamız gerekecek. Zanaatta faydaya dayalı ürünler ortaya koyulurken sanatta faydadan ziyade estetik kaygıya dayalı ürünler ortaya koyulur. Yani belli bir menfaat ve maddi gelir sağlamak amacıyla yapılan ürünler sanat değil zanaat ürünüdür. Örnek vermemiz gerekirse bir resim ya da bir tablo e, hiçbir çıkar gözetmeden yapıldığında sanattır. Ancak bir vazo zanaat ürünü olarak önümüze çıkacak. Küçük bir not vermemiz gerekirse bir sanat eserinin estetik değer kazanabilmesi için hiçbir çıkar düşünmeden o objeden haz duyan ve onu takdir eden estetik sujelerin bulunması gerekir. Şimdi obje ve sujeye sanat felsefesinin kavramlarında da bakalım. Obje yani sanatta konu olan nesne, yani estetik nesne. Suje sanatta ilgilenen, sanattan anlayan kişi, yani estetik özne olacak arkadaşlar. Estetik tavır ise estetik öznenin estetik nesneye karşı gösterdiği tavırdır. Estetik haz ise estetik bir öznenin estetik bir tavırla estetik nesneye yaklaşması sonucunda duyduğu heyecan ve duygudur. Estetik yargımız ise estetik öznenin estetik nesne hakkında güzel veya hoş olduğu yönünde bir yargıda bulunmasıdır. Güzellik ise güzellik bir beğeni yargısıdır. Güzellik estetik öznenin estetik nesneden hoşlanma ve beğeni duygusudur. Burada hoş, yüce, sanat eseri ve taklit gibi kavramları verdim. İleride gene e, açacağız bunları. Şimdi sanatı açıklayan felsefi görüşlere, yani sanat kuramlarımıza bakacak olursak. Birincisi taklit kuramı, yani taklit olarak sanat. Bu yaklaşıma göre sanatçı gerçekte var olan her şeyi eserlerinde taklit eder.
Burada esas olan sanatçının ele aldığı konuyu iyi yansıtmasıdır. Temsilcileri Platon ve Aristo'dur. Kurucusu Platon'dur arkadaşlar. Platon'la devam edelim. Ona göre evren e, duyular evreni ve idealler evreni diye ikiye ayrılır. Yani biz bunu bilgi ve varlık felsefesinde işledik. Fenomenler alemi ve idealler alemi. E, burada sanatçı duyular dünyasında bulunan nesneleri taklit eder. Yani idealar dünyasındaki varlıkların asıllarını taklit etmiş olacak. Bu anlamda da duyular dünyasındaki varlıklar gerçek değildir. Bu tür taklit sonucu oluşan eser iyi ve gerçek sanat eseri sayılmaz. Platon'a göre gerçek sanat eseri idealar dünyasındaki varlıkları taklit etme olarak ortaya konulabilir. Çünkü idealar dünyasındaki varlıklar gerçek varlıklardır. Demek ki sanatçı görünen evrendeki güzeli değil de güzelin iddiasını taklit etmelidir. Sanatçı güzel ideasını taklit edebildiği ölçüde eseri gerçek ve iyi bir sanat eseri sayılır Platon'a göre. Yani e, sanat doğada taklit olanı taklit etmek. Yani sanat taklidin taklididir. Bir sanatçı doğadaki ağacı resmederken aslında duyular dünyasındaki ağacı resmediyor. Yani aslında idealar aleminde aslının olduğu ağacı resmetmeye çalıştığı için sanat eseri doğada bulunanın, taklit olanın taklididir diyecek Platon. Aristo ise ona göre sanatçı doğayı taklit eder ancak nesneleri oldukları gibi değil, olmaları gerektiği gibi yansıtmalıdır. Bu yönüyle sanatın ahlaki bir yönü de vardır. Çünkü sanatçı sanat eserini oluştururken yoğun duygular yaşayarak ruhunu arındırır. Sanat Aristo'ya göre doğadaki eksikliğin tamamlanmasıdır. Ancak o zaman sanat yapıtı değerli olacaktır diyor Aristoteles. Bir diğeri yaratma kuramı arkadaşlar. E, yaratma olarak sanat. Bu yaklaşıma göre sanatçı hiçbir zaman doğayı taklit etmez. Çünkü doğada mükemmellik yoktur. Mükemmelliği arayan sanatçı doğada var olmayan bir şeyi yaratmalıdır. Ee, bu anlamda Henri Delacroix'ın güzel bir sözü var. Biz romantik olduktan sonra dağlar güzelleşti. Yani dışarıdaki, doğadaki güzellik bizim onu algılayışımıza bağlı arkadaşlar. Mükemmelliği ve ideali sanatçı hayal gücünü ve yaratıcı yanını kullanarak kendinden bir şeyler katarak oluşturur. Yani bu yaklaşıma göre gerçek ve iyi bir sanat eseri sanatçının hayal gücünü kullanarak oluşturduğu eserdir. Bu anlamda Croce ve Schelling'i görüyoruz ama en önemli temsilcisi Croce. Croce'ye bir bakalım. E, Croce'ye göre sanat eseri sanatçının hayal gücüyle olup biter. Çünkü sanatçı eserini oluştururken yaşadığı duyguları bir daha yaşamaz ve aynı duyguları bir başkası da aynen yaşayamaz. Bu nedenle sanat eseri özgündür. Yani tek ve eşsizdir arkadaşlar. Üçüncü ve sonuncu oyun olarak sanat, yani oyun kuramı arkadaşlar. Bu yaklaşıma göre sanat ile oyun arasında bir takım benzerlikler vardır. Yani her iki etkinlik yarar amacı güdülmeden yapılır. Her ikisi de insanların gündelik e, sıkıntılarından, kaygılarından uzaklaştırarak insanın adeta kendisini unutmasını sağlar. Her ikisinde de dış dünyaya, yani hayal dünyasına yönelme olur ve insan mutlak özgür olur.
Bunu Schiller söyleyecek, Alman filozof Schiller arkadaşlar, temsilcisi, oyun kuramının temsilcisi. Ona göre insan oynadığı sürece insandır. Aslında buradaki oyun anlamında söylenmek isteyen şey, Schiller'in demek istediği şey, çocuklar oyun oynadığı sürece özgür olur arkadaşlar. Ve insan sanatta tıpkı oyun oynayan çocuk gibi özgür olmalıdır. İnsan sanatla uğraşırken kendi kendini zamandan koparılmış gibi hisseder. Bu ise oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyişimize benzer. Biz insanlığımızın burada dış kuvvetlerin darbesine maruz kalmamış denecek kadar saf ve tam olarak ortaya çıktığını anlarız diyor. Peki güzelliğin kaynağı nedir arkadaşlar? Güzellik problemini ilk ele alan Baumgarten'dır. E, ama bu sorgulamalar ilk çağa kadar uzanır. Sanatçılar ve filozoflar güzelliğin ne olduğu ve kaynağının ne olduğu sorusuna cevap verebilmek için öncelikle doğadaki güzellikle sanat güzelliğini birbirinden ayırt etmişlerdir. Bu anlamda doğadaki güzellik estetik özneden bağımsız olarak vardır. Yani verilmiş güzelliktir. Mesela güneşin deniz üzerinde doğuşu ve batışı doğanın bir güzelliğidir. Sanattaki güzellik insan yaratıcılığının bir sonucu olarak sonradan ortaya çıkan bir güzellik. Aslında burada realist ve romantiklerin ayrımından bahsetmemiz gerekiyor. E, realistler e, deni, güneşin denizde batışını gidip deniz kenarında görüp daha çok haz aldıklarını söylerken romantikler e, bu güneşin denizde batışının resmedildiği tablodan daha çok zevk alacaklarını söyleyecekler. Çünkü onu beğenecek özneye ihtiyaç vardır diyecekler. Güzelliği filozoflar hep farklı tanımlamışlar. Ya peki güzellik nedir? Yani bunu ilk ele alan Platon'dur. Platon'a göre güzellik bir ideadır. Yani varlıklar güzel ideasından pay aldığı ölçüde güzeldir. Kişiden kişiye ve çağdan çağa değişmeyen bir değerdir. Aristo'ya göre ise göreli güzellik. Yani matematiksel olarak orantı ve ölçüye sahip olması lazım. Plotinus'a göre ilahi aklın evrende ışıması, Kant'a göre güzellik hiçbir çıkar gözetmeden hoşlanmaktır. Schiller e, güzellik aklın ve duyuların şekillenmesidir diyecek. Hegel'e göre güzellik geistin nesnelerde görünmesidir. Güzelliğin çeşitli kavramlarla ilişkisi var arkadaşlar. Öncelikle güzellik hakikat ilişkisine bir bakalım. E, Platon'a göre güzellik ve doğruluk aynıdır. Çünkü her ikisi de varlığın özünü ifade eder. Kant'a göre ikisi ayrı şeylerdir. Çünkü doğruluk kavram ve soyutlama ile ilgilidir. Güzellik ise aklımızdan çok duygularımıza ve hayal gücümüze dayanır. Güzel olan şey somuttur. Doğruluk bir mantık yargısı, güzellik ise bir değer, yani bir beğeni yargısıdır Kant'a göre. Peki güzellik iyi ilişkisine baktığımız zaman iyi kavramı ahlaki bir değerdir. İyi düşüncesi amaca bağlıdır. Ve e, bir insan tabloyu güzeldir der fakat iyidir demez. Kant'a göre ikisi ayrı şeylerdir. Güzellik duygusal olanla ilgili bir durum iken iyilik akılla kavranan bir kavramdır. Peki Platon'a göre iyi idealarının ideasıdır. Bundan dolayı zorunlu olarak güzellik iyilik ideasından pay alır. Dolayısıyla iyilik ve güzellik özdeş ve aynı şeylerdir Platon'a göre.
Güzellik hoş ilişkisi arkadaşlar. Kant'a göre güzellik ve hoş kavramları farklı şeylerdir. Güzel olan şey hoşa gidebilir. Fakat güzel hoş olandan ibaret değildir. Örneğin açlık, susuzluk, dinlenme gibi bedensel ihtiyaçların giderilmesi hoştur ama bunlara güzeldir diyemeyiz. Kant'a göre hoş olanın nesnel bir ölçütü yoktur. Yani kişiden kişiye değişebilir. Fakat güzel olan kişisel değerlendirmelerden bağımsızdır. Nesnel olarak yani güzel olduğu için güzeldir. Güzellik faydalı ilişkisi arkadaşlar. Antik Yunan filozofları bunları hep aynı saymışlar. E, oysa Kant gene bunları yani ayıracak. Güzel ve iyi birbirinden ayırdığı için de güzel ve faydalı arasındaki bağlar da kopmuş olacak. Yani güzellik ile fayda farklı şeylerdir Kant'a göre. Çünkü faydalı olanlar geçicidir. Güzel daima güzeldir ve kişiden kişiye değişmez. Faydalı olan kişiden kişiye değişir. Mesela bir tabloyu güzel deriz ama faydalı diyemeyiz. Aynı şekilde tıpta kullanılan bazı tedavi yöntemleri ve ilaçlar faydalıdır ama bunları güzeldir diyemeyiz. Güzellik güce ilişkisi. E, Aristo ve Kant ikisinin farklı şeyler olduğunu savunur. Aristoteles'e göre hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan çok büyük dağlar, denizler yücedir. Güzel olan da düzen, oran, uyum gibi özellikler bulunurken yüce olan da belli ölçüleri aşan sınırsızlık ve sonsuzluk dile getirilir. Kant'a göre güzelliğin sınırlı bir büyüklüğü vardır. Oysa yücenin sınırsız büyüklüğü vardır. Yani evren gibi. Güzel karşısında heyecanlanırız, yüce karşısında hayranlık ve saygı duyarız. Güzelliğin niteliklerine bakacak olursak arkadaşlar, güzelliğin objektif ve subjektif nitelikleri vardır. Yani subjektif öznel temelde kişiden kişiye, toplumlara ve yüzyıllara göre değişen. Objektif nitelikler yani nesnel temelde nitelikler kişiden kişiye değişmeyen çünkü sanat eserine ait olan özellikler. Bunlar da içsel ve dışsal olarak ikiye ayrılır. Önce içsel niteliklere bir bakalım. Güzel bir şey ideyesine, özüne, kavramına uygun olan şeydir. Yani güzel eser temsil ettiği şeyin tipine bir bütün olarak uygun olmalıdır. Yani aynı şekilde yansıtmalıdır. Bir şeyin güzel olabilmesi için canlı ve anlatım gücü yüksek olmalıdır. Peki dışsal yani biçimsel nitelikte ise orantı ve simetri, uyum yani harmoni önümüze gelecek. Orantı ve simetri de e, bir orandan yani güzel olan unsurların orantılı olarak birleşmesinden bahsedecek. Orantısız şey güzel olamıyor. Güzel olan bir bütün parçalar arasında ölçüye dayanan bir düzen olması da onun simetridir. E, uyum yani harmoni, bütün güzellikler için parçaların uyumlu birleşmesi önemlidir. Zaten uyum olmaz ise güzellik de kalmaz, bütün de. Sanat eseri ve özellikleri arkadaşlar. Sanat eseri suje ile obje arasındaki estetik ilişkiden doğar. Yani sanat eseri bir tasarım, e, yaratıcı hayal gücü sonucu ortaya çıkar. E, bir tiyatro, heykel, tablo, müzik parçası gibi çoğaltabiliriz. Birer sanat eseridir. Sanat eserlerini meydana getiren kişilere sanatçı denir. Sanat eserini meydana getiren üç unsur vardır. Sanatçı, sanat eseri ve sanat eserini anlayıp takdir eden kişilere yani alımlayıcı yani suje.
Peki özelliklerine baktığımızda sanat eseri kişiseldir arkadaşlar. Sanat eseri yaratıcılık gerektirir. Sanat eseri estetik kaygıyla üretilir, yani yarar amacı güdülmez. Çünkü yarar, yani fayda olursa zanaat olur. Bunu en başta söylemiştik. Sanat eseri özgündür, yani eşsiz ve tektir. Yani yaratıcısının damgasını taşır. Sanat eseri kalıcıdır. Sanat eseri evrenseldir arkadaşlar. Ortak estetik yargıların varlığına bakalım arkadaşlar. Ortak estetik yargıların varlığını reddedenler, yani kabul edenler olarak ayrılacaklar. Öncelikle reddedenler, yani öznel görüşte olanlar, sanat eseri değerini insanda uyandırdığı duygulardan, yaşantılardan alır. Yani nesne kendi başına güzel olamaz. Her insanın yaşantıları farklıdır. Dolayısıyla ortak estetik yargılar olamaz. Temsilcisi Croce arkadaşlar. Biz bunu yaratma kuramında da görmüştük. Croce'ye göre her sanatçı kendi duyumlarını ve izlenimlerini alır. Bunları ruhunda bir senteze tabi tutarak onları kendine özgü bir şekilde eserinde ifade eder. Her ifade sanatçının kendi ruhunda yaşadığı özgün estetik yaşantılardır. Ve her insanın yaşantıları da birbirinden farklıdır. Bundan dolayı da bu yaşantılar bir defaya mahsustur. Bir daha asla yaşanamaz. Bu nedenle estetik yargılar özneldir, yani psikolojik yargılardır. O yüzden de ortak estetik yargılar oluşturamayız diyecek. Ortak estetik yargıların varlığını kabul edenler ise, yani nesnelci görüş, sanat eseri güzellik değerini kendisinde taşır. Güzellik insandan bağımsız olarak vardır. Yani bir nesne güzelse insan olsa da olmasa da güzel olacaktır. Bu nedenle ortak estetik yargılar vardır. Temsilcileri Platon ve Kant'tır. Platon'a bakacak olursak, Platon için güzel bir idea olarak gerçekten vardır. İdealar diğer özelliklerinin yanında kendinden güzeldir. Yani asıl olan güzellik hiç değişmeyen, gerçek olan güzellik ideasıdır. Çünkü Platon'a göre idea asıldı zaten. Asıl gerçek olandı. Akıl sahibi her varlık için güzel ideası ortaktır. Çünkü o akılla kavranır. Kant'a bakacak olursak, Kant duygusal beğeniye dayanan bazı yargıların tamamen sınırlı ve kişisel yargılar olduğunu ama gerçek estetik yargıların duygusal ve kişisel olmaktan çıkıp düşünsel, zorunlu ve genel geçer hale geldiğini söyler. Yani Kant'a göre güzellik kavramı kişiden kişiye değişmeyen, bütün insanlığın ortak kanaati olan bir kavramdır. Çünkü şu tablo güzeldir yargısını verdirten duygu her insanda ortaktır. Bu duygu öznel değildir. Çünkü güzelin beğenisi çıkarsız ve özgün bir hazdır. Bu hazla her insan sanat eserine yöneldiğinde aynı güzelliği görecek ve ortak estetik yargılara ulaşacaktır. Böylelikle sanat felsefesini de özetlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde de din felsefesini ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.